Evet arkadaşlar, 10. soruyla devam edelim. Şimdi çemberler B'de birbirlerine teğet ölçüsü toplamda 180 derece olmalı. Bunu biliyorum. O zaman baktım buraya, dedim ki şuradan bir çizgi çeksem ben. Böyle dümdüz bir çizgi çeksem. Burası ve burası birbirinin aynısı, hatta bu da onun aynısı dedim. Şimdi x kaç derecedir diyor ama birazcık uzuyor sanki soru. Diyorum ki şöyle yapsam. X kadarsa x kadar, y kadarsa y kadar yapsam. Çünkü burada ayrı bir ikizkenar, burada ayrı bir ikizkenar üçgen var. Neyi buldum? X artı y toplamının 119 olduğunu buldum. Sonra devam ettim. Dedi ki x kaç derecedir? Bir kere şuradaki açı için neyi biliyorum? Burası 180 eksi 2y. Burası için neyi biliyorum? 180 eksi 2x. Onu da biliyorum. Şimdi neyi istiyor? X'in tamamını istiyor. Diyorum ki şunun tamamını x dedim ama şurası da x, o yüzden kafamız karışıyor. Ben de diyorum ki niye böyle bir sürü x oldu? Şuraya x demeyelim, a diyelim. Öyle daha temiz olacak. A kadar, A kadar, 180 eksi 2A kadar. Şimdi şuradaki açının tamamını toplasam, yani desem ki 180 eksi 2A artı 180 eksi 2Y de şurada var. Toplayıp kaça eşit diyeceğim? X'e eşit diyeceğim. Şimdi neyi biliyorum? 180, 180 daha 360. Eksi 2 çarpı şunu A artı Y olarak yazabilirim. Bu da X'e eşitmiş. Eksi 2A ve eksi 2y'ye eksi 2 parantezini aldım. A artı Y yazdım. A artı Y'nin ne olduğunu biliyorum. 119 olduğunu biliyorum. Hemen götürüp yerine yazsam. Yani desem ki 360 eksi 2 çarpı A artı Y neydi? 119'du. 119 ile 2'yi çarptım. Elde var 1, 3, 2. 238 neye eşitmiş? X'e. Demek ki 360'tan 238'i çıkarırsam X'e eşit olacak. X buradan neye eşit diye baktım. 238, 240, 340, 360. Demek ki X 122 olmalıdır diyorum sevgili gençler. Detaylı çözüm alın diye de biraz bekliyorum. Tekrar söylüyorum. İkizkenar olduğu için Y, Y, ikizkenar olduğu için A, A, A artı Y toplamı 119. Bunu ilk aşamada buldum. 180 eksi 2A olmalı ki topladığımda artı 2A ve eksi 2A birbirini götürsün, 180 kalsın. 180 eksi 2Y olmalı ki 2Y ile eksi 2Y birbirini götürsün, 180 kalsın elimde. Sonra ne yaptım?
180 eksi 2A ile 180 eksi 2Y'yi toplayıp x'e eşitledim. Oradan sonrası artık matematiksel işlem olarak devam edecek sevgili gençler. 11'e bakalım. 11'de demiş ki ACDE kirişler dörtgeni CDDE ve EA birbirine eşitmiş. Orayı da 80 derece vermiş. Şimdi bir kere diyorum ki şunu bir çizsem şöyle C'den E'ye. Neyi biliyorum artık? Tepesi 80 olan bir ikizkenar üçgen var. 180'den 80'i çıkardım 100. Nasıl paylaşacak bunlar? 50-50 paylaşacak. Sonra dedim ki şu iki çizginin 50'nin karşısı çevre açıdan 100. 50'nin karşısı çevre açıdan 100. İki çizginin arkası 100. İki çizginin arkası 100. Demek ki bu iki çizginin arkası da 100 olmalı diyorum. Çemberin tamamı yani 300 artı x toplamı neye eşit olmalı? 360'a. 300'ü karşıya atarsam x neye eşit oldu? 60'a. Zaten x'in kaç derece olduğunu istiyor. Artı 2x tabi bu. Neden artı 2x? Çünkü 100, 200, 300. X kadarsa tam karşısı 2x kadar olmalı. Çünkü burada teğet kiriş açı kuralı var. CA kiriş, A noktası da teğet noktası, x kadarsa 2x. Tamamını toplayıp 360'a eşitledim. 300'ü karşıya attım. 2x 60 ise x 30 olmalıdır dedik. Geldim 12'ye. Çemberler C'de birbirlerine teğet, BCD doğrusal demiş. Şimdi bir kere 80 ise tam karşısı 160. 30 ise tam karşısı 60. X kadarsa tam karşısı 2x. Bulabileceğimin hepsini yapayım. Bir de neyi biliyorum şu büyük üçgende? BC olan kısım 160 ise B'den C'ye olan üst kısımda 200 olmalı ki toplamı 360 olsun. Sonra şu çizdiğimiz BCD'nin doğrusal olduğunu gösteren var ya, hani soru da vermiş bunu. O zaman bunun yukarısı 360, aşağısı 360 olmalı. Yeşille çizdiğim yerin yukarısına baktım. 260 da burada var, 260 artı 2x de yanında var. Neye eşit bu? 360'a. 260'ı karşıya aldım. 2x 360'dan 260'ı çıkardım. 100. Demek ki x neye eşit? 50. Zaten neyi istiyordu soruda? X kaç derecedir diyordu. X 50 derece olmalıdır diyorum. BCD'nin doğrusal olduğu yerde doğrusallığın üst kısmı 360, alt kısmı 360. Şöyle düşünün. Şu ve şu birbirine tamamlıyor da tam bir çember oluyor gibi, toplamı 360 oluyor gibi düşüneceğim.
Evet, geldik diğer test sanırım bu. Aynen test 4'te birinci soru. Şimdi birbirine teğet olan çemberlerde merkezleri birleştiren doğru parçası değme noktasından geçer. Tamam. O1, O2 merkezli çemberler ABC teğet değme noktaları. O da tamam. 10'a 4 vermiş. AB kaçtır diyor. Yani şuradaki x'i soruyor. Bir kere diyorum ki şunu şuradan bir çizsem. 4 kadarsa tam karşısı 4. Tamamı 10, 4 buradaysa buraya ne kaldı? 6. Şu O1, O2 arasındaki mesafeyi de çizsem. Çünkü şurası 4, burası 10 ya. Demek ki bu uzunluk ne? 14. AB uzunluğu x kadarsa tam karşısı ne? X kadar. O zaman şu yeşille çizdiğim yerde Pisagor yapsam. Hemen çiziyorum oradaki şekli bir daha net görelim diye. Burası 6. Burası 14. Burası da x. Pisagor ne diyordu? 90'ın karşısında kim varsa onun karesini al. 90'ın karşısında 14 var. 14'ün karesi eşit. 6'nın karesi artı x'in karesi. 6'nın karesi artı x'in karesi. 196 eşittir 36 artı x kare. 36'yı karşıya aldım. X kare 160'a, x kök 160'a eşit. Kök 160 hangisi? Bu değil. Bunu içeri atarsam 4 çarpı 10 40, bu değil. 3'ü içeri attım, 9 çarpı 10 90, bu değil. 4'ü attım 16, 16 çarpı 10 160. Yani bunu verdi. Tabi soru da o arada hızlıca geçti. X kare 160, x kök 160, kök 160 da 16 çarpı 10, 16'yı çıkardım. 4 kök 10 olarak gelecek benim elime. Şimdi bakalım başka böyle değişik tarzda olan sorulara bakalım. Mesela 3. soru. Şekilde AFE üçgeninin BD'ye göre yansıması CEF üçgenidir demiş. Yani şu FE'ye BD'ye göre yansıması dediği şey şu. Yansımasını aldığımda buysa eğer yapacağım şey şu. Gençler artık katlama, evirme, çevirme soruları çok sık geliyor. O yüzden buraya da dikkat etmem gerekiyor. Baktım şimdi dedim ki eğer birbirine yansımasıysa şu iki uzunluk birbirine aynısı, şu iki uzunluk birbirine aynısı. Hatta burası açıortay ve baktım açıortay var. Açıortay var. Kenar ortay da var. Kenar iki eş parçaya bölünmüş. O zaman burası ne? 90 derece olacak ki yak kuralı sağlansın ve ikizkenar üçgen olduğu anlaşılsın. CF kök 26 birimmiş. Şurası kök 26. Onu bir yazayım.
FE uzunluğu 3K ise demek ki BE uzunluğu K, DF uzunluğu K. Bakayım gerçekten doğru mu? K kadar, K kadar, 3K bölü 3 yine K kadar. O zaman hemen onları da yazayım. DF uzunluğu K, BE uzunluğu K, FE uzunluğu 3K. Şimdi çemberde uzunlukla ilgili şöyle bir kuralım vardı benim. Çemberde uzunlukta iç kuvvet kuralı vardı. Yani diyordu ki çemberin iki tane kirişi bir noktada kesiştiyse, bunun nerede kesiştiğinin bir önemi yok. İlla daha doğrusu çemberin merkezi olmak zorunda değil. Bu çarpı bu, bu çarpı buydu. O zaman bir şurada uygulamaya çalışsam. Mesela şu iki tane kirişin kesiştiği nokta. Bir tane kirişim B'de, diğer kirişim AC. Kesiştiği nokta burası. Şu iki çizgi olan yerleri de M ve M desem. O zaman diyorum ki M çarpı M eşittir K çarpı devamında kim varsa onunla çarpacağım. Devamında kim var? 3K artı K'dan 4K var. Yani M kare dediğim şey neye eşit? 4 tane K kareye eşit. Her iki tarafı kök içine alırsam kare ve kök gitti, M kaldı. 4K kare nasıl çıkacak? 2K olarak çıkacak. O zaman M dediğim yerde 2K. Şimdi baktım, K'lar var, bir de kök 26 var. Diyorum ki burada Pisagor uygulasam yine. Çünkü şurada Pisagor uygulayabilirim. 90'ın karşısındaki kök 26'nın karesi eşittir M'nin karesi. M neydi? 2K'ydı. 2K'nın karesini aldım. Artı 3K'nın karesini aldım. 2K'nın karesini aldım, 4K kare. Hem 2'nin hem K'nın karesi. 3K'nın karesini aldım, 9K kare. Bu da neye eşit? Kare ve kök giderse 26'ya eşit. 13 tane K kare 26'ya eşit. Her iki tarafı 13'e bölersem K kare 2'ye eşit. Demek ki K'sı kök 2'ye eşit. K'yı mı istiyor ki benden? Hiç sanmıyorum. Neyi istiyor? Şurası güzel yazılmıyor. Onu bir aşağıya yazayım. K dediğim şey kök 2. Ama K'yı istemiyor. Neyi istiyor? Alan CAF'yi istiyor. Şimdi CAF için bakayım bir neyi yazacağım? CAF tabanı 2M.
Çarpı yüksekliği 3K bölü 2. Bunlar gitti. M çarpı 3K. M neydi? 2K'ydı. 3K da orada var. 2K çarpı 3K'dan 6 tane K'nın karesi. K kare neydi? 2 idi. 6 çarpı 2'den 12 olmalı diyeceğim sevgili gençler. Uzun bir soru olduğuna bakmayın ama birden fazla işlem kullanıyorum. Bir kere önce yakı görmem lazım. ÖSYM'nin sevebileceği bir mantık. ÖSYM ne yapar? Biraz daha renklendirir. Çünkü bu yansıma katlama soruları tam ÖSYM'nin tarzı gibi. Ne yapar? Biraz daha renklendirebilir burayı. Ama yakı göreceğim. Yakı gördükten sonra şurada iç kuvveti göreceğim. Burası yak. Burası iç kuvvet. İç kuvveti gördükten sonra Pisagor'u göreceğim. Pisagor'u gördükten sonra alan bulmaya çalışacağım ve bunların hepsinde de işlem hatası yapmamaya çalışacağım. Yani aslına baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 aşamalı. Hadi şurayı saymıyorum, burayı artık herkes yapar diye. 4 aşamadan oluşan bir soru ve her aşamasında da işlem hatasına çok elverişli olan bir soru. Kareköklerin ve karelerin fazla olması sebebiyle. O yüzden bu tarzdaki sorulara biraz dikkat ediyorum gençler. Bakıyorum başka mesela dördüncü soru güzel bir soru. Şekilde O1B B noktasında, O2A A noktasında O1 ve O2 merkezli çemberlere teğet, L O2 7. Tamam, burayı 7 yazayım. O1K 15, buraya 15 de yazayım. KL 3, buna 3 de yazayım. Neyi istiyor? O1B artı O2A. Bir kere diyorum ki O2'den L'ye kadar olan mesafe 7 ise O2'den B'ye kadar olan mesafe de 7. O1'den K'ya kadar olan mesafe 15 ise O1'den A'ya kadar olan mesafe de 15. Çünkü bunlar yarıçap. Şimdi önce diyorum ki ve teğetse ki A noktasında ve B noktasında teğet olduğunu okudum ya. Eğer teğetlik varsa mutlaka ne var? Diklik var. Çemberin merkezinden teğete indirilen yarıçap teğete dik. Şimdi bakayım bir şu yeşille taradığım üçgene baksam. 7 var. Burada kaç var? 15, 3 daha 18, 7 daha 25. Aa, özel bir üçgen bu. 7 var, 25 varsa o zaman O1B arasındaki mesafe 24 olmalı ki 7, 24, 25 özel üçgeni sağlansın. Sonra bir de baktım diğer taraftan AO1, O2 üçgenine bakayım. Yani yine O1 çemberin merkezi. Çemberin merkezinden teğete indiği için bu da yarıçap ve diktir diyorum. Sonra geldim şu kırmızıyla taradığım üçgene. 15 var, 25 var. Bu da bir özel üçgende. Hangi özel üçgen var? 15, 20, 25 özel üçgeni var. O zaman AO2 dediğim yer 15, 20, 25 üçgeninden AO2 arasındaki mesafede 20. Ne istiyor? Toplamını istiyor. 20 artı 24 de neye eşit? 44'e eşit sevgili gençler. Bakıyorum başka bu tarzda güzel sorumuz var mı? Mesela bu soru. O merkezli çember ACD bir üçgen, tamam. BE bölü CD 3 bölü 4. Yani BE 3K ise CD 4K olmuş ki oranladığımda K'lar gitmiş, 3 bölü 4 gelmiş elime. Şimdi diyorum ki bir benzerlik yapmaya çalışsam ABE üçgeni ile ACD üçgenine baksam ikisinde ortak olan açı kim? A açısı. Buraya ortak açı olarak işaretledim. Şuradaki açı X olsun, buradaki açı Y olsun. Şimdi diyorum ki çemberde teğetler dörtgeni diye bir şey vardı ve teğetler dörtgeni diyordu ki karşılıklı açılar toplamı 180 olacak. Yani Y kadar şurası 180 eksi Y kadar ya, toplamının 180 olması için, doğru açı kuralını sağlaması için. Tam karşısı Y olmalı ki karşılıklı açılar toplamı 180 gelsin. O zaman şurası 180 eksi X ise hemen diyorum ki karşısı X olmalı ki şu iki açının toplamı 180 gelsin. Şimdi benzerlik yapalım. Ortak açıda 3K var küçük üçgende. Büyük üçgende ortak açının karşısında 4K var. Küçük üçgende Y'nin karşısında 6 var. Büyük üçgende Y'nin karşısında kim var? AD var. K'lar zaten gidecek. İçler dışlar çarpımından 24, 3 tane AD'ye eşit. AD'yi arıyorsan ne yaparım? Her iki tarafı 3'e bölerim. Ki AD yalnız kalır 3'e böldüğümde. 3'ler gitti. AD buradan 24 bölü 3'ten 8 olmalıdır diyeceğim. AD uzunluğun 8 gelecek. Zaten neyi istiyor soru? Soruda AD uzunluğunu istiyor sevgili gençler. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edip biraz alan sorusu çözmek istiyorum.